Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Bugün on altı Haziran iki bin yirmi üç Cuma günü. Kapanış itibariyle Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz her zaman olduğu gibi. Önümüzdeki grafik Borsa İstanbul'un günlük grafiği efendim. Biliyorsunuz şu sıralar sadece endeks analizi yapabiliyoruz. Biraz vaktimizin müsait olmadığından kaynaklı. Ama inşallah takipçilerimize bazılarına özel söz verdiğimiz için özelde hisse analizi yapıyoruz. Bir de WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz, orada hisse analizleri yapıyoruz. Ama inşallah yakın zamanda e, hep böyle <laughs> söylüyorum ama bir türlü kısmet olmuyor. Tekrar hisse analizlerine başlamayı planlıyorum. Ee, önümüzdeki grafik gördüğünüz gibi Borsa İstanbul'un günlük grafiği. Buradaki analizler kesinlikle arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunu öncelikle ifade etmiş olalım. Sadece kendi görüşümden oluşmaktadır. Önemli bir haftaya gireceğiz. Hem bayram öncesi olması hem de e, bu hafta biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ayın yirmi ikisinde Perşembe günü. E, o haftaya gireceğimizden dolayı çok önemli bir hafta olduğunu düşünüyorum Borsa İstanbul Endeks için. E, bu nedenle bu hafta alacağımız pozisyonları e, ve e, işte açacağımız pozisyonları, alacağımız hisseleri, satacağımız hisseleri ona göre dikkatli e, seçmemiz gerekiyor. E, her an her şey olabilir. Çok kritik bir hafta olduğunu söyleyelim. Sebebi de şu, e, son işte bir yıldır demeyelim ama yılbaşından bu yana e, Merkez Bankası'nın alacağı faiz kararı hiç bu kadar heyecanlı olmamıştı. Çünkü belliydi arkadaşlar nasıl davranış e, sergileyeceği ve e, yoğunluklu olarak ekonomistlerin e, beklentileri dahilinde hareket etmişti ve neredeyse faiz kararının açıklandığı gün ve saatte neredeyse hiç bir hareketlilik olmadı Borsa İstanbul'da veya dolar kurunda. E, fakat bu perşembe çok sürprizlere gebe olabilir. Yeni bir Merkez Bankası Başkanı, yeni bir ekonomi e, yönetimi, e, bakan dahil olmak üzere e, kendi ekibini oluşturdu biliyorsunuz e, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek. E, ve bakalım bunlar nasıl bir karar alacaklar. Piyasadaki beklenti şu anda işte rasyonel politikalar tekrar döneceği yönünde. E, ortodoks politikalar diyorlar arkadaşlar. E, ve faizlerin ciddi manada arttırılacağı şeklinde cümleler kullanılıyor. E, Sayın Cumhurbaşkanı ben aynı hala aynı taraftayım ama işte ekonomiyi arkadaşlarımıza bıraktık gibi bir ifadesi var. Bakalım ne kadarını bıraktı? Sadece söylemde mi bıraktı yoksa gerçekten bıraktı mı? Ve faiz arttırılacak mı? Tabii ben burada faiz arttırılsın veya azaltılsın demiyorum arkadaşlar. Benim bu konuda kesinlikle şu anda bir fikir vermem doğru olmaz. Ee, ama e, bakalım sonuç ne olacak? Yani faizin arttırılmasını savunuyor değilim veya faizin düşürülmesi savunuyor veya sabit bırakılmasını savunuyor değilim. Ee, ama bana kalırsa faiz arttırımı gerçekleşecek gibi duruyor. Çünkü e, burada e, ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası'nın tavrının, hani geçmiş e, tavırlarına baktığımız zaman e, faiz sebep enflasyon sonuç tezine çok da inanmadıkları gerçeği ortaya çıkıyor.
Evet efendim, hemen analizimize dönelim. Analizimize dönelim. Evet, doğru kullanalım kelimeyi. Bugün bakan, biliyorsunuz Sayın Bakan bankacılarla da görüştü. Çünkü faizler daha çok bankacıları da ilgilendirdiği için onların da fikirlerini aldı zannediyorum bu faiz kararı öncesinde. Bunu bu kadar neden uzattık? Çünkü bu hafta belki de tekniğin çok da çalışmayacağı, özellikle Perşembe günü çok da çalışmayacağı günü yaşayabiliriz. Yani teknik analiz bize beş bin dört yüz altının üzerinde kaldığı sürece Borsa İstanbul'da yönün yukarı olduğunu, zaten şu anda alt konumda ve pozitif olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve endeksin yeni bir zirve yapacağı yönünde kaldı ki bu hafta geçen haftaki yayında söylediğimiz gibi zirvemizi de yenilemiş olduk. Ee, Salı günü e, veya pazartesi günü herhalde arkadaşlar. Evet, pazartesi günü yeni bir zirve yaptık. beş bin yedi yüz otuz seviyesini görmüş oldu Borsa İstanbul. Ee, ama geçen hafta yapmış olduğum yayında demiştim ki her ne kadar e, yeni bir zirve yapacak olsak da bir yükseliş teyidi için tekrardan şu beş bin dört yüz altı desteği test edilebilir demiştik. Nitekim birçok hissede kar satışları yaşandı ve bu beş bin dört yüz altı bölgesi yeniden test edilmiş oldu. Ee, ve işte dün biraz pozitifti. Bugün de işte yatay negatif kapatmış olduk arkadaşlar. Haftalık bazda yüzde iki buçuğun altında bir değer kaybetti Borsa İstanbul. Ama iki haftadır ciddi manada bakın seçimden sonra yükseliyordu. yüzde on iki, yüzde on şeklinde iki hafta boyunca yükselmişti. E, bu hafta da biraz geri çekilmiş oldu. En azından şu beş bin dört yüz altının üzerinde kapanış yapması Borsa İstanbul'un e, tekrardan yukarı yönlü hareketlerinin devam edeceği anlamına gelir. Peki borsada e, Perşembe günkü faiz kararına kadar ne olur? Yatay bir hareket seyredebiliriz arkadaşlar. Bazı hisselerde kar satışları yaşanabilir çünkü öngörülemeyen bir durum söz konusu. Hangi kararı nasıl verecekler bunu bilmiyoruz. Daha sonraki söylemler nasıl olacak? Açıklamalar, Merkez Bankası'nın açıklamaları. E, bundan önceki açıklamada biliyorsunuz işte işte ekonominin iyiye gittiği, işte liralaşmadan dolayı e, enflasyonun düştüğü falan gibi böyle söylemler vardı. E, sıkı para politikası söylemi biliyorsunuz çıkarılmıştı e, metinde. Bakalım bu tekrardan eklenecek mi veya işte nasıl bir tavır sergilenecek? Bu nedenle bazı hisselerde özellikle kar satışları yaşanabilir. Bunu özellikle ifade edelim. E, endeks açısından ise beş bin dört yüz altının üzerinde kaldığımız sürece sorun yok. Bu hafta Perşembeye kadar eğer beş bin dört yüz altının altında günlük kapanış alacak olursak stopları yakın tutmakta fayda var arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tercih herkesin kendi tercihi. Ee, ama üzerinde kalırsa Perşembe gününe kadar şimdilik bir sorun görmüyorum. Hele ki faiz arttırım kararı gelirse, çünkü piyasa bunu şu anda pozitif algılıyor faiz, faiz arttırımını ve e, ekonomi yönetimiyle beraber biliyorsunuz faiz arttırılacak diye böyle bir beklentiye girmişti ve endeks yeni bir zirveye taşımıştı kendini. O gün çok volatil bir gün olma ihtima-, e, olması muhtemel, bunu söyleyelim. E, ama o günden sonra, Perşembeden sonra Cuma ki sonraki haftada biliyorsunuz arkadaşlar e, bayram haftasına giriliyor. E, Cuma günü pozisyonların kapatılması lazım ki işte insanlar salı veya çarşamba günü ellerine paraları geçsin.
Perşembe ve Cuma günü arkadaşlar çok kritik olacak. Çarşambaya kadar sorun yok. Belki kar satışları yaşanabilir. beş bin dört yüz altının üzerinde kalabiliriz. Ama Perşembe özellikle saat ikiden sonra ve Cuma günü arkadaşlar çok kritik e, saatler, dakikalar, günler bizi bekliyor. E, kar satışları hızlanabilir. Hasılı şunu söylemek istiyorum. beş bin dört yüz altı bölgesinin üzerinde eğer haftayı kapatırsak önümüzdeki hafta e, bir sonraki haftada çok sıkıntı yaşamayız. Zaten bayram girecek, uzun bir tatil. Temmuz ayı ile beraber tekrar başlayacağız. Ama beş bin dört yüz altının altında bir kapanış alırsak, ben hatırlıyorum böyle iki bin yirmi yılında bir Kurban Bayramı vardı. Öncesinde de çok ciddi bir düşüş yaşamıştık. Sonrasında da çok ciddi bir düşüş günleri bizi karşılamıştı. Efendim beş bin dört yüz altının üzerinde kaldığı sürece şimdilik sorun yok ama şunu söylüyorum, her hafta olduğu gibi riskinizi yönetiyorsunuz. Piyasayı yönetemezsiniz arkadaşlar. Riskinizi yönetirken de sizlerden ricam, böyle destek seviyelerinin altında eğer kapanışlar, günlük kapanışlar geliyorsa gözünün yaşına bakmadan pozisyon azaltmakta fayda var. Daha sonra ağlamaktan, kafa kesmektense kol kesmek her zaman daha iyidir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. E, bu bölgenin altında kapanışlarda biz arkadaşlar tekrar şu beş bin altı e, bölgesine kadar bir bant hareketi yapmamıza sebebiyet verebilir. Arada pinler olabilir arkadaşlar. Böyle uzun pinleri görebiliriz günlük e, veya saatlik bazda. E, bunlara da dikkat etmekte fayda var. Efendim beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, yorum yaparsanız, özellikle olumlu yorum yaparsanız <laughs> çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere diyelim. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar.